Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizler beraber bugün ne yapıyoruz? E T S'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıfırdan hayat serisi olaraktan. Ee, hala bir çekiciye sahip değiliz şu anda. Bunun için hala biraz yol alacağız. Ne diyor? Sürece herhangi bir çekiciye sahip olmadığın için diyor. Lütfen diyor, tek seferlik işlere git diyor. Bir de tamam diyoruz. Şimdi şu neymiş? Skyna. Skyna güzel bir araba. Ben seviyorum yani. Her seferinde söylüyorum ama. dört bin veriyor. Skyline'ı alalım ya, alalım. Güzel bir arabadır. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz, haliniz, sattınız. Umarım her şey yolundadır, her şey yerindedir. Ee, İstanbul gerçekten çok sıcak. Hani dediğim gibi umuyorum her şey yolundadır sizler için de. Hani bir kanalda bir şey var, bir tik var. Hani bir beğen, hani bir de abone ol var ya. Hani orada bir tik yapıyorsun. Çok basit bir şey. Olursanız çok memnun olurum. Ee, onun haricinde dediğim gibi bir saniye isteyeceğim. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar, e, hani her şey yolunda bizim tarafımızdan. Umarım sizler tarafından da her şey yolunda. Aracımız Skyline. Şöyle. R altı yüz yirmiymiş. V sekiz modeli. Ne taşıyoruz la biz? Ha. Traktör taşıyacağız. İyi. Tamam. Ya da traktör ekipmanlar da olabilir. Biz yine şuradan bakalım. Evet, traktör. on bir tonluk bir traktörümüz var. İyi, güzel, hoş. Tamam. Navigasyonumuz var mı? Navigasyon yok mu ya? Olmaz mı be ya? Şu anda her şey yolunda. Peki biz çok sıcak. Heh, şöyle kal biraz. Baba sen ne yapıyorsun ya? Abi her yere bir çalışma var, görüyorsunuz arkadaşlar. Camı kapatalım. Biraz klimayı açalım. Serinlesin içerisi. Hadi bakalım. Ön farlarımızı açalım. Hatta şöyle. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah dedik ve çıktık yola. Nereye? Sağ. Ya bu Sıfırdan Hayat serisinde umuyorum ki hani, e, sizlerle beraber yol olacağız. Umuyorum ki herhangi bir sorun yaşamayacağız. Allah kaza bela vermesin diyelim. Ops.
Ey maşallah ne toprakmış be. Ya hadi abi. Gene trafik polisleri geziyor. Ya normal polis onu da bilmiyorum ya. Bakalım ne olacak. Hemen retardar devreye giriyor görüyorsunuz. Daha yerimiz varmış ama. Da haydi da. Hay senin kullanacağın tırında. Nereye gideceğiz? Döneceğiz. Dönelim abi. Döndük bakalım. Abi. Yani bence pandemi dönemlerinde en güzel satacak oyun alan bir tanesi bu. Tut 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 tut. Aa, havalı korna yok. Amca uyuyor musun ya? Ya abi her şey iyi güzel hoş ama şu adamların şu oyunlarda yaptıklarını şu e, akıllı diyeceğim de olmayacak. Dilim ucunda <laughs> söyleyemiyoruz, o ayrı bir şey. Hani o olsa ya biraz akıllı olsalar ya. Abi hadi. Yok gitmiyor. Bekleyelim bakalım. Ya ben beklemekten ufaktan sıkılmaya başladım ama. Abi buradan da böyle geçilir mi ki?
Şöyle ufaktan yolu kapatsam çarpar bize. Vallahi sinme sinme geçiyor. Yürü la yürü, hadi daha yolu kapattım. Hey yavrum be. Abi bugün dışarı çıktım. Bir sıcak, bir sıcak. Yani tabii ki zorunlu olarak dışarı çıkıyoruz. Kendi işlerimiz, güçlerimiz olduğu için. Abi böyle bir sıcaklık yok. Hani Allah çalışana da çalışmayana da Allah güç kuvvet versin. Ben, ben senin yapacağın iş. Harbi senin yapacağın işe ya. Hani öyle böyle bir sıcaklık yoktu ya. Yani bakalım neler gelecek başımıza. Ya üç üç gelirse sıkıntı yok. Buradan devam ederim abi. Ha, ne diyordum? Sıcak abi, hani bu kadar sıcak olması hiç hayra alamet değil ama Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu arada sizin haliniz, hattınız, keyfiniz tekrar diyorum ama umarım yerindedir. Çünkü hani bu yaz sıcaklarında mümkün mertebe dışarı çıkmayın. Hani sonra abi dışarı çıkacaksınız, hani acilse bir iş yapın. En azından güneşin tam ortasında çıkmayın. Güneş tam tepedeyken yani ne oluyor bu? Öğlen on iki civarlarında. Ya ben bugün şöyle söyleyeyim. Ee, toplamda dört saat falan dışarı kalmışızdır. Yok. Yani olduğun yerden terliyorsun ya. Yani zor. Şu an bile çok sıcak.
Kendimiz atalım abi şu tarafa doğru. Ah, şuradan devam. Yapıştır. Ne oldu? Niye durdun? Ana, adam mı korktu lan? Polis abi sana yol vereceğim de. Ee, ne oldu burada şimdi? Ya yapma ya. Vallahi yasak masak ama mecbur gireceğim buradan. Oh. Böyle ceza yiyormuşuz. Düşünsenize ya. O ne lan? Oo, burada bir şeyler olmuş. Dur. Ne olmuş la burada? Haydi. Abi bize değme. Yani geç abi bu tarafa. Tabii sağ sinyal verip sol tarafa atlamak da bu da Türklere özgü bir şey.
Biz de farlarımızı çalalım. Al, biz de açtık. Yani akşam saatine geliyoruz. Yine. Canlı yayın yapsam nasıl olur sizce? Bir arkadan güzel güzel müzikler açsak. Yürü yüreğim gidelim buralardan, aşk bizimle değil. Sana buralarda bir şey olsa kimsenin umrunda değil. Anıları acıları bir araya topla, ayakta tükürelim. Bize de güler bu hayat nasıl olsa hiç umrunda değil. Güzel olur bence ya. Evet. Biraz daha yaklaşır mıyız? Şuradan. Tik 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 tik. Nasıl ama? Yemin ediyorum var ya, oyun ama bazen hani imrendiğim oluyor. Mesela hani abi yollara bakar mısın ya? Şu yola bak ya. Yani abi iyi solladı ha bu arada. Var mı lan kimse? Hah. Yani abi şu atmosfere bak ya. Vallahi yayınlar olsa güzel olur ya, canlı yayın. Düşünsenize arkadan güzel güzel böyle şeyler açıyoruz. Müzik açıyoruz. Sen ne yapıyorsun dayı?
Yok abi yok. Ne normal hayatta ne oyunda. Beni normal bir insan bulmuyor yani. Bunu artık öğrendim. Bir de polis yapıyor bunu ya. Hani şimdi bu hani bize şey veriyor ya yani işte tehlikeli madde, uzun yol, ekonomik sürüş. Ben diyorum ki abi uzun yol alalım biz ya. Yani mantıklı olacakmış gibi geliyor. Motor freni. Bas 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 bas. Abi bu kadar yeter. Devam edelim bakalım. Dursaydın abi. Hiç. Şöyle haritaya bakayım da. Navigasyonumuza. Neyim maşallah. Ya durmazsın artık herhalde orada. Geç geç. Sizler de geçin. Geç. Bu arada oyunun bir nokta otuz sekizi geldi. Biliyorsunuzdur. Ee, bazı güzel ayrıntıları değiştirmişler. Ha. Küçük ayrıntılar ama hani ne derler, hani sinek küçük ama mide bulandırır derler ya. Bence güzel yapmışlar yani. Gölgelendirmeler falan.
Kaza mı var lan? Dedim manyak. Ulan dedim o da bize vuruyordu az daha. Bunlar geçemezler. Ben direkt şuradan kaçayım. Oy! Lan az daha deviriyorduk ya la. Gidiyoruz bakalım böyle işte dediğimiz gibi. E T S'den fazla anlatacak bir şey yok bu oyun için. Yılların oyunu. Yıllara meydan okuyan. Bir değilim oradan çıkmazdım vallahi. Lan. Evet, bir şehir daha keşfettik sizlerle. Vallahi bir gün <laughs> vuracağım böyle arkadan ama bakayım ne zaman. Bu arada tırımızın içinden de gayet iyiymiş yani V sekiz. Heh, önümüzde tam bir boğa resmi var. Şuna baksana ya. Kızgın boğa.
Bunlar gider mi? Gitmez. Gidiyor mu lan? Hayret, ışıklar bugün bizden yana. Oh, tırı kapattık. Kontağı kapattık. Tırı kapatmadık tabii ki. Verelim. Yok abi, bizim işimiz gücümüz var. Mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İyi. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Ben bu oyunları oynamaktan gerçekten keyif alıyorum. Ee, yeni oyunlara bakıyorum. Emin olun. Hatta bazı aldığım oyunlar falan da var. Şimdilik bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.